Kaltağı yakalamanın vakti geldi ha.
Adam becermeliyiz dostum. Parası
Mi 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 mi.
Ben
Baba eyvallah.
Hı? Çocuk, sen niye buradasın? İşin yok mu burada? Niye geldin burada oturuyorsun bakayım?
Otur oturuyorum baba sadece.
Senin ödevin var mı?
Hayır, yaptım hepsini.
Bence var. Sen bir bak odana var mıymış? Hadi. Hadi kızım.
Olur baba, bakarım.
Hadi.
Olur, bakarım.
Hadi. Ah.
Bak ben içeri giriyorum, sen adam oluyorsun. Götürüyorsun, sen içeri.
Yat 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 yat. Karaltan polis departmanı yat.
Yat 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 yat. Yet yet.
Ah.
Kalk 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 kalk.
Ah.
Uyan.
Ha? Ha?
Yaslan duvara. Duvara yaslan.
Ne oluyor ya?
Yaslan duvara.
Oğlum.
Ne oluyor? Baba!
Ne oluyor?
Aldım. Yürü. Geldi pişik polis. Şimdi adına pislik.
Sen burada bekle.
Neymiş adı lan?
Dur. Cebimde kalmışken işeyim bari.
Yürü.
Fırsat olmaz şimdi. Sür kardeşim sür. Sür çok yazmasın sür.
Gir içeri dostum.
Düş önüme, düş önüme.
Düşelim.
Gir içeri.
Oh. Ya buralar niye bu kadar
Sağdan devam et. Sağdan yukarıya.
Yürü yürü yürü.
oynuyor ya?
Yürü yürü.
Pek bir mekan yapmışsınız valla.
Dur, kapının önünde üstünü boşaltalım. Gel. Üstünü boşalt.
Ne üstümü mü boşaltacaksınız? Ha?
Evet. Ver üstündeki her şeyi, zorlama.
Dur şunu bitireyim de öyle yaparsınız ne yapacaksın?
Kendim almayayım.
Oh.
Kendim almayayım.
Kardeşim al. Al kardeşim.
Tamam.
Gir içeri.
Sınırsız bir hakkım var mı?
Hayır, gir içeri.
Ben girmek istemem ki, bir iki bira verin ya.
Gün boyu buradasın ha.
Bir iki bira atarsın kardeşim yani.
Boş yapmayı, gevezeliği bırak.
Ne yapayım?
Sorgusu bitince bunun kızını da alacağız. Onun da ifadesini alacağız.
Acaba şifre ne? Abicim internet şifresi ne?